Sevgili seyirciler, yeni C serisi lansmanı için İzmir'e geldik. Öncelikle sizi C serisinin tarihinde kısa bir yolculuğa çıkartacağım. Ama aynı zamanda tarihi de bir gezi yapacağız bu lansman sırasında. Çok güzel tarihi mekanlara uğrayacağız aracımızı kullanırken. Önce C serisinin geçmişine bakalım. 1982'de lanse edildi, 93'e kadar devam etti ve 1.9 milyonluk toplam satışa ulaştı. Bunun yanı sıra 1992'de DTM yılın kazanan otomobili oldu. Burada detayları da görüyoruz, özellikleri. Şimdi gelelim ikinci seriye. İkinci jenerasyon 93-2000 yılları arasında satıldı. İlk C serisi Estate modeli bu modelle birlikte sunuldu. 3.8 milyonluk toplam satış adedine ulaştı ikinci jenerasyon. Ve sırada üçüncü jenerasyon var. 2000-2007 yılları arasında üçüncü jenerasyonu görüyoruz. Çok fonksiyonlu direksiyon ve medya ekranı bununla birlikte tanıtıldı. Çarpışma kutularına sahip ön bölüm sunuldu. 2005 ve 2006'da DTM yılının kazanan otomobili oldu. 5.7 milyon adet sattı. Gördüğünüz gibi C serisi başladığı günden bu yana satış adetlerini arttırmaya devam etti. 2007-2014 yılları arasında dördüncü jenerasyon karşımıza çıkıyor. C serisi Coupe modeli bu jenerasyonla birlikte lanse edildi. Akıllı aydınlatma sistemi ve Distronic Plus sunuldu. 2010'da DTM yılın kazanan otomobili oldu ve 8 milyonluk toplam satışa ulaştı. Gelelim 5. jenerasyona, 2014-2021 yılları arasında onu da görüyoruz. C serisi Cabrio modeli sunuldu bu jenerasyonla beraber. Command Online, dokunmatik kumanda ve ön camda sanal gösterge paneli bu jenerasyonda sunuldu. 2015-2018 DTM yılın kazanan otomobili oldu. Motor sporlarındaki başarıyı da görüyoruz. 10.5 milyon adet, yani 10,5 milyon adetlik bir satış rakamına ulaştı. Ve geliyoruz günümüze ve işte 6. jenerasyon C serisi karşımızda sevgili seyirciler. Görmüş olduğunuz gibi oldukça sportif, dinamik ve şık bir görünüme sahip. Birazdan basın toplantısında detaylı bilgileri alacağız. Ardından da aracımıza binerek tarihi bir yolculuğa çıkacağız. Tarihi mekanlara uğrayacağız. Bu güzel yolculuk sırasında da ben de araçla ilgili izlenimlerimi sizlere aktaracağım.
Evet sevgili seyirciler, İzmir'de aracımızı aldık. Priene'ye geldik, tarihi antik kente. Ufak bir tur attıktan sonra kısa bir yemek molası ve şimdi tekrar rotamıza devam ediyoruz. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Araçlara ikişerli biniliyor. Dolayısıyla yanımda otomotiv dünyasından yine değerli bir isim var. Serkan Kalkavan'la beraberiz. Serkan'la beraber size aracı değerlendireceğiz. Buraya kadar kullandık. Biraz izlenimlerimizi kendi aramızda konuştuk. Şimdi size bunları anlatalım istiyorum. C serisi 6. jenerasyonuyla karşımızda demiştik. Tasarımı sizler de zaten gördünüz. Oldukça şık, dinamik, sportif bir yapısı var. İçeride de birçok teknolojik özelliği barındırıyor. Serkan, araca ilk bindiğin an izlenimlerin ne oldu senin C serisiyle ilgili? Yani neler dikkatini çekti?
Şimdi özellikle tasarımının oldukça değiştiğini söyleyebiliriz. Dıştan başlayacak olursak ön tarafta o yeni hava girişleri ve gerçek hava girişleri, görsel anlamda değil. Yine farların değişik görünümü, daha belirginleşmiş omuz çizgisi araçtaki, tamamen değişmiş arka tasarım, o LED stop grubu çok şık duruyor öncelikle. Ama tabii bu şık durmasının bir sebebi var. Sadece tek donanım seviyesi ve en üst donanım seviyesi olan donanımla satılıyor.
AMG paketle geliyor şu anda.
Aynen. Ama tabii şöyle, bunun daha bas paketleri de gelirse eğer önümüzdeki dönemde aynı şekilde gözükmeyebilir tamamen otomobil. Tabii burada çok daha şık ve böyle çok daha sportif gözüktüğünü otomobilin söyleyebiliriz. İçine bindiğimizde ise tabii benim dikkatimi çeken her yeni nesille birlikte, hatta Mercedes'in her yeni modeliyle birlikte bir adım daha ileriye giden o iç mekan sessizliğiydi. Yani hani kokpit tasarımı evet güzel, o Alman tasarım felsefesi, sade görünüş, şık görünüş dikkat çekiyor ama beni sessizliği çok etkiledi Murat abi. Sen ne diyorsun?
Sana katılıyorum ama ben çok sade olduğuna katılmıyorum aracın. Çünkü içeride bayağı böyle güzel tasarım detayları var. Çok güzel yedirmişler bunları ama sade diyemeyeceğim.
Evet.
Farklı hava kanalları var gördüğün gibi. Yani bu hava çıkışları eskisine göre yuvarlaktı. Bunlar artık yuvarlak formdan uzaklaşmış. Burada biraz daha sürücüye dönük tablet benzeri bir medya ekranı var. Bu yukarı.
Ve bayağı yukarı bakıyor değil mi böyle? Yani tam dik bir şekilde konumlandırılmamış.
Çok güzel, yani göz için çok güzel, kumanda etmek için çok güzel. Sadece burada bizim aracımızda şu an gördüğünüz ekran, bu ufak bir ekran. Bu daha sonra daha büyük bir ekran, dijital gösterge olarak karşımıza çıkacak. Şu anki görüntüsü, o yüzden seyircilerimizi yanıltmasın.
Evet, beni mesela o çok tezat oluşturdu. Yani burada gerçekten evet çok büyük bir ekran.
Buna göre
Hani orada buna nispeten küçük bir ekran olması, hani ben de hakikaten orada daha büyük bir ekran görmek isterdim ki zaten olacak.
gelecek, gelecek.
Aynen, aynen.
Direksiyonu ben hemen şöyle biraz tarif edeyim. Böyle biraz kalın etli deri, ele iyi oturuyor. İşte arkasında hep söylediğimiz o pedal shift vites kulakçıkları var. Düğmeler parmağını üzerinde kaydırarak hareket ettirdiğinde sesi örneğin açıp kapatıyor. Telefona cevap veriyor. Güzel dokunmatik böyle Parlak bir görüntüsü var. Bunlar da çok şık yapılmış ve yine bana göre Mercedes'e yakışan detaylar bunlar.
Çok da sportif bu direksiyon simidi. Bir önceki nesle göre bayağı spor otomobilleri andıran, evet, düzleştirilmiş altı.
Evet. Altını görüyorsun.
Hakikaten tam böyle o sportif genleri taşıyan bir direksiyon simidi var.
Çıkış fiyatına baktığımızda adaptif cruise'un olmaması, yani adaptif hız sabitleme sisteminin olmaması benim dikkatimi çekti.
Evet.
Bir başka özellik daha var biliyorsun. Hareketli arka aks. Yani sen 60 kilometreye kadar giderken direksiyonu sağa çevirdiğinde arka tekerlekler sola doğru dönüyor.
Evet.
Güzel bir yay oluşturuyor ki daha kolay manevra yap diye. 60'tan sonra ise iki tekerlek birbirine paralel olarak hareket etmeye başlıyor. 2,5 derecelik bir açıyla böyle oynuyor arka tekerleklerde. O da yine sana dönüşlerde çok daha iyi bir kontrollü ve güvenli bir dönüş sağlıyor. Şimdi bu ekstra, adaptif hız sabitleme de ekstra.
Evet.
Şimdi bunun ilkini anlıyorum. Hani o hareketli aks tamam ama kalkıp da adaptif hız sabitlemenin bu fiyatta, bu pakette olmaması
Evet. Ben de olmasını beklerdim ben de.
ben de beklerdim.
Diğeri zaten şöyle, senin de söylediğin gibi aslında markanın üst segmentteki modellerindeki alameti farikalarından bir tanesiydi. C segmentine de bu modelle birlikte uygulanmış oldu ama tabii ki opsiyonel bir özellik.
Evet.
O beni de çok şaşırtmıyor ama ben de açıkçası bir adaptif cruise kontrol sistemini bu otomobilde bu fiyat baremin dediğim tırnak içinde beklerdim.
Peki biraz da aracın teknik detaylarından bahsedelim. Şimdi Türkiye'ye uygun bir motorla geliyor. 1.5 motorla geliyor ama mild hibrit tabir ettiğimiz hafif hibrit bu araç. Bir elektrik motoru var. Çok hafif bir elektrik desteği var bu araçta.
Son dönemde birçok otomobilde de görüyoruz bunu, değil mi?
Evet.
Evet, birçok örneği var.
Bunun detaylarını anlatsana. Teknik datalar nedir bu araçla ilgili?
Şimdi otomobilimizin ben biraz teknik özelliklerinden bahsedeyim. 1.5 litre hacminde benzinli bir motora sahip. Bunun dışında 14 voltluk bir de elektrikli motor var. Bu mild hibrit dediğimiz ama tamamen hibrit mantığıyla değil. İşte bu mild hibrit de aslında bu anlama geliyor. Ufak bir motor bu. Kalkışlar esnasında ani hızlanmalarda sadece motoru desteklemek amacıyla. Yani hani hibritlerde bir şey modu vardır. Şu kadar kilometreye kadar ya sadece elektrik motoruyla gider ya da şu kadar menzil boyunca sadece elektrik motoruyla gidebilirsin. Burada öyle bir şey söz konusu değil.
Evet.
Otomobil tamamıyla bunu kendi kontrol ediyor ve kendine destek sağlıyor. Bu sayede ne yapıyor? Yakıt ekonomisi yapıyor.
Tüketim düşüyor.
Emisyon oranları tabii çok düşüyor. Egzoz emisyonları da düşüyor. Bu gibi faydaları oluyor. 9 ileri Bir şanzımanımız var. Son derece başarılı bir şanzıman. Yani şöyle söyleyeyim. Ben henüz kullanmadım. Sen kullandın. Sen daha iyi yorumlayabilirsin ama ben yan tarafta o vites vurgularını hiç hissetmedim otomobilde.
Evet, çok konforlu zaten şey gibi, neredeyse CVT gibi, yani hiç geçişleri hiç hissettirmiyor. Hızlanmalar çok iyi, oranlar çok iyi. Ben onların hepsini çok başarılı buldum.
Evet.
Şanzıman demişken hemen süspansiyona da değineyim. Süspansiyon da özellikle comfort modlarında çok harika. İçerisi çok konforlu, süspansiyonlar çok iyi çalışıyor. Sportta biraz daha agresif kimliğe bürünüyor tabii ki.
Bayağı keskin bir geçiş var. Yani hissediyorsun o süspansiyondaki değişikliği.
Evet, evet.
Ben açıkçası çok dikkatimi çekti. Comfort modda gerçekten çok daha konforlu. Spor modda da bir o kadar sertleşiyor.
Daha bir agresif o hissi veriyor sana yani şeyi. Ne kadar süspansiyonlar etki ediyor onu bilmiyorum ama en azından o hissi sana veriyor.
Biraz gene iç mekandan devam edecek olursak böyle yuvarlak hatları görüyorum iç mekanda. Özellikle bu işte disk bölmelerinin yer aldığı ön tarafta kapı içlerinde böyle oldukça yuvarlak hatlar var. Gene kapı kolları biraz değişik tasarlanmış. Bunun üstünde bu evet metal aslında oldukça şık ama tasarımları değişik.
Metal buralar böyle.
Biraz önceki nesilden çok daha farklı olduğunu söyleyebiliriz. Malzeme kalitesiyle ilgili bir şey söylemeye zaten gerek yok. Yani markanın algısı dolayısıyla.
Evet, üst taraflar böyle deri, yumuşak malzemeler, dikişler o sportifliği vurguluyor, destekliyor. Şu alt bölüm çok ilginç olmuş. Bir de benim şu dikkatimi çekti. Farkındaysan sürücü ve yolcu tarafını çok belirgin bir şekilde ve kalın bir çizgiyle ayırmışlar.
Evet.
Burada sen bir kutunun içine girer gibisin ve bana ne hissettirdi biliyor musun? Hani motosiklet kullandığında yanına bir sepet takarsın, içine birisi girer ya böyle ayaklarını kaydırarak.
Evet, doğru. Güzel benzetme.
Sanki onun gibi bir his var burada. Böyle içine giriyorsun, seni sarıyor. Bir şey daha soracağım. Arka tarafı nasıl buldun? Arka baş diz mesafelerini sence yeterli mi?
Arka tarafı tabii işte araçlara iki ya da üçer kişi olarak bindiğimiz için kameraman arkadaşımız da bizimle beraber onun yorumlarından devam edeyim. Biraz tabii ki uzun boylu özellikle kişiler için çok hani alan anlamında çok cömert bir alan sunmuyor ama standart boylardaysanız, yani benim boyum gibi işte 1.75 1.80 arasında bir boyunuz varsa arkada yine de rahatlıkla yolculuk yapabilirsiniz. Ortadaki şaft tüneli tabii biraz yüksek. Onun için üçüncü kişinin oturması biraz zor olabilir ama şehir içerisinde bence o da problem çıkarmayacaktır. Ama tabii otomobilin o sportif yapısından dolayı geriye doğru eğimli olan tavanı, tabii bu tavan kısmında bir miktar baş mesafesinde ödün vermesini sağlıyor. Yani iniş binişlerde biraz dikkat etmek gerekiyor.
Benim beklediğim kadar da arkası geniş değil. Yani hani o yapı itibariyle biraz daha kompakt bir yapıya sahip arka tarafta.
Bunun dışında Serkan, araçla ilgili ne söyleyeceksin? Bu motor performansı, sesine değindik, süspansiyonlara değindik, teknik verilere değindik. Peki bu halinin tek donanımlı olmasını sen nasıl değerlendiriyorsun? Şimdi fiyat fayda ilişkilerine baktığımızda sence daha düşük donanımlı bir araç mı iş yapar, yoksa hani böyle bir araç alan, yani bunun altına da artık inmemek lazım, bu aracı almak mı lazım der?
Şimdi benim kişisel buradaki fikrimi söyleyeyim. C segmentinde bir otomobilden bahsediyoruz. Bence düşük donanımlı versiyonlarında kısa süre içerisinde Türkiye'de yer alması gerekir. Daha yüksek donanımlı, yani daha yüksek segmentteki otomobillerde yani yüksek donanımlı versiyonlar zaten en çok seçilen. Ama bu segmentte, yani C segmenti sedan bir otomobilde düşük donanımlı versiyonlar da tercih edilebilir.
Şahsi fikrimi söyleyeyim. Bu kadar para verip böyle bir premium araç alan birisi de donanımsal bazda, yani şu görüntü varken de daha alt versiyonlarını bence çok fazla tercih etmeyecektir diye düşünüyorum.
Tabii tabii, satış yüzdesi olarak baktığınız zaman alt donanım versiyonları geldiğinde de senin söylediğine kesinlikle katılıyorum. Oranlara baktığınızda mutlaka bence de en çok tercih edilecek versiyon bu versiyonlar olacak. Yani yüksek donanımlı versiyonlar olacak. Ama ürün gamının geniş olması anlamında bence önemli bir detay olabilir. Yani farklı donanım versiyonlarında gelmiş olması.
Evet Serkan, keyifli sohbet için teşekkürler. Bu çok güzel yollarda aracı şu anda kullandık ve birazdan otobana çıkacağız. Oradan da rotayı tamamlayarak otelimize doğru gideceğiz.
Evet. Senle hem bu otomobille yolculuk yapmak çok keyifli. Bir de direksiyonda sen olunca ayrıca benim için de bir keyif oldu. Teşekkür ediyorum ben de bu keyifli test için. Birazdan ben de bir deneyimleyeceğim senden aracı alıp.
Evet, birazdan bir mola vereceğiz zaten. Sevgili seyirciler, C serisinin ilk halini sizlere anlatmaya çalıştık. Daha sonra tabii yine daha detaylı bir testte karşınızda olabiliriz. Hava şartları, imkanlar, zaman müsaade ederse. İlk izlenimler bunlardı C serisi ile ilgili. Serkan'a da teşekkür ediyorum bana eşlik etti yorumlarıyla. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere ya da bir sonraki lansmanda görüşmek üzere diyelim şimdilik. Hoşça kalın.